Merhabalar efendim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle çok şıksınız. Siyahlar içinde herhalde.
Sağ olun.
Vazgeçilmez mi?
Yağmurlu hava. Yağmurlu hava.
Bir de kurtarıcı renk.
Evet tabii.
Ben tabii. Ben dedim siyah beyaz yapalım ama yok. Beşiktaş biliyorsun.
Ben de yeşil beyaz diyecektim.
<laughs>
<laughs> Süper. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Çok iyiyiz. Çok sağ olun.
Keyifler yerinde. Bugün güzel, dört güzel kadın ve iki beyefendinin
Keyifler yerinde. Evet.
Evet.
güzel bir film Biz Böyleyiz. İzledik fragmanı, nasıl buldunuz?
Fragmanı izledik. Valla çok heyecanlıyız. Çok merak ediyoruz. Değişik bir şey izleyeceğiz herhalde. Bakalım.
Süper. Siz neler söyleyeceksiniz fragmanla?
Ya ben tabii süreci özellikle Engin'den de çok iyi bildiğim için çok iyi bir ekip işi çıktığını zaten tahmin ediyorum. Sadece çekim sürecinde yani yanlarında değildim. Ve hani senaryonun sıcaklığı, ekibin o kadar iyi anlaştığını falan Engin defalarca anlattı zaten. O yüzden başta Engin olmak üzere tüm oyuncu arkadaşlarımız, Caner de çok iyi işler çeken bir yönetmen. O yüzden onların heyecanına destek olmaya geldik. Merakla bekliyoruz. Sıcacık bir yaz işi yani.
Biraz da sizin heyecanınız konuşayım. 2019 sizin için nasıl geçti? Güzel bir gişe yakaladınız.
Evet, çok şükür seyircilerimiz ayaklarına sağlık, gittiler, izlediler. Aa.
Abi biz röportaj yapıyoruz ama.
Geldiler.
Gel abi gel. Tamam ya bir şey olmaz.
Tamam ya abi yer verdik ya.
Olsun. İşini yap. İşini yap.
İşini yap ya.
Aynen öyle.
Böyle değil mi? İşini yapıyor.
Aynen. Evet abi, sıkıntı yok.
Gitti Filminizden konuşuyorduk. Devam ediyor.
Evet yani vizyonda hala biraz birkaç salonda daha devam etmekte.
Hala vizyonda mı filmler? Maşallah.
Ya tabii beklediğimizden fazla geldi. Seyircimizin ilgisi çok çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Ben kendi adıma da hani iyi bir işte yer aldım ve iyi bir hikayeye hizmet ettiğimi düşünüyorum. O yüzden 2019 hani o anlamda da çok iyi geçti tabii ki benim için.
Süper. 2020'ye de Paris'te beraber herhalde gittiniz.
Evet, beraberdik.
Nasıl geçti? Romantik bir tatil şeyini düşünüyorum. Yılbaşı olduğunu düşünüyorum ama.
Güzel.
Arkadaşlarımızla gittik zaten.
Benim evet,
Çok keyifliydi. Aras'ın en yakın arkadaşı ve
en yakın arkadaşlarımdan biri, benim lise arkadaşlarımdan. Beraberdik. Güzeldi, keyifliydi.
Lise dostluğu devam ediyor. Ne güzel ya.
Tabii tabii canım. Onlar kardeşim gibi zaten yani. Evet.
Süper. Siz neler yapıyorsunuz efendim?
güzel.
Keyifler yerinde, her şey yolunda mı?
Biraz projenizden bahseder misiniz Bige Hanım?
Her şey yolunda.
Evet, buyurun.
Evet, biraz ben aslında Bige Hanım'ı daha çok konuşmayı istiyorum.
Sizi. Aslında tabii.
Ben her röportajımda
Her şey yolunda.
Evet.
2 tane dijital işim giriyor Netflix'e 2020'de. Biri inşallah Nisan gibi, öbürü de Ekim gibi. Memnunum. Güzel geçti. İyi yani hepsi.
siz baya baya dijitale işte Netflix, Blue TV, siz dijitalden gidiyorsunuz.
Evet, biraz öyle oldu ama memnunum.
Hastayım senin bu çalışıp gelmene ha.
Evet gerçekten teşekkür ederim.
Vallahi. Eyvallah.
Öyle oldu ama çok memnunum bu durumdan. Çok keyifli çalıştım yani 3 işte de.
Yolunuz açık olsun. Son olarak da klasik sorumu sormadan edemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim.
2020'de Bak ben söylüyorum, evlilik var mı?
Evlilik var mı?
Bak söylüyorsunuz, ben sormuyorum.
Bunlar bir karardır. Kararı olunca zaten illaki duyarsınız. Şu an öyle bir şey düşünmüyoruz, bakalım.
Şu an evlendirmeye çalışıyorum.
<laughs>
Çok teşekkür Çok sağ olun.